Merhabalar. Kendi geliştirmiş olduğum New 11 Trading sisteminin otomatik çizimlerini yapan New 11 Fibo'yu göstermek istiyorum. Herhangi bir hisse olarak TAV Havalimanları'nı seçtim. Bakın, TAV Havalimanları'nın piyasada fiyatlar yokken tarihsel olarak burası Mart 2021, yani Merkez Bankası'nın değiştiği tarihi kestim. Yani grafikte herhangi bir yeri kesebilirsiniz. Bakın, burayı da kesebilirsiniz. Burada indikatörümüz hemen sol üst köşede gördüğünüz gibi indikatörümüzü çalıştırdığımızda indikatörümüz otomatikman bir yazan tepeden matematiksel olarak hesaplamalarını yapıyor ve kırmızıyı dip olarak otomatikman seçiyor. Bakın, bu kırmızıyı otomatik olarak dip olarak seçiyor. Yani biz daha tarih buradayken, daha tarihler burada 2020 Ocağı gösterdiğinde, yani pandemi dönemini gösterdiğinde dip seviyemiz otomatikman 16.10 olarak karşımıza çıkıyor. Bakın bu dip seviyesine kadar hissede geri çekilme oluyor. Burada Mart pandemisi oluyor ve toparlanma dönemi başlıyor. Mavi çizgimiz izle çizgimiz oluyor. Sadece mavi çizgi üzerinde bu hisseyi izlemeye alıyoruz ve dip değerlerinde ben kesinlikle işlem açmıyorum. Çünkü bu dipte işlem açarsanız da para kazanılmadığını gördüm ve dip avcılığı yapmıyorum. Sadece trend avcılığı yapıyorum. Mavi üzerinde izlemeye alıyoruz ve kesikli çizgi pozisyon açtığımız yer olacak bizim. Bakın, mavi üzerinde izlemeye aldık ve izleme çok kısa sürdü. Neden kısa sürdü? Burada Merkez Bankası değişti. Hisse tam toparlanma evresine girmişti ve Merkez Bankası değişimini burada gördüğünüz gibi yaşamış olduk. Şöyle birazcık daha büyüteyim. Devam ediyorum. Bakın, mavi alana bir türlü atamıyor kendisini hisse. Mavi alan atmasıyla beraber tekrar izleme bölümünü aldık ve sadece izliyoruz. Bakın, kesikli çizgi bizim al yerimiz ve kesikli çizgi üzerine hissemiz atamadı. Bakın, kesikli çizgi üzerine attıktan sonra kar al noktamız turuncu. Bakın şimdi turuncuda ne oluyor biliyor musunuz? 17 Aralık oluyor. Bakın, 17 Aralık'ı otomatikman daha öncesinde görmüş oluyoruz burada ve 17 Aralık'ın bir tesadüf düşüş olmadığını da burada çok net olarak görüyoruz ve bütün hisselerde bu şekilde 17 Aralık aslında tesadüfi bir düşüş değilmiş. Burada çizgilerin anlamı şu oluyor. Onu da size göstereyim. Şöyle betimleme yapacağım. Bakın, bu boğa piyasasını gösteriyor. Boğa piyasası gösteriyor. Yani kesikli çizgimiz boğa piyasasında, yani benim al bölümüm bu bölüm. Kar al noktası, buradaki kesikli çizgimiz ise güçlü boğa piyasasını gösteriyor. Güçlü boğa piyasası. Yani güçlü boğa piyasası ne demek? Şu demek, güçlü boğa piyasasına girmiş bir hisse elinde tutulur, satılmaz. Çünkü güçlü boğa piyasasına girdiği andan itibaren ATH'ı kıraraktan gidiyor ve hissenin hareketleri çok volatil bir şekilde olabiliyor.
Bakın burada tekrar boğa piyasasında hisse tutuluyor. Artık boğa piyasası bizim dip seviyemiz oluyor. Bakın bir kez daha kar al noktasından satış yiyor. Tekrar boğa piyasasına geliyor. Gördüğünüz gibi tekrar boğa piyasasına geliyor burada hissemiz. Tekrardan kar al bölümüne çıkıyor. Kar al bölümünden güçlü boğa piyasasına deniyor. Tekrar kar al bölümüne geliyor. Tekrar güçlü boğayı deniyor. Tekrar kar al bölümüne. Bakın burada işlem yapabilirsiniz de yapmayabilirsiniz. Tamamen tercih size kalmış. Ama güçlü boğa piyasasına geçtikten sonra, yani şu mumu attıktan sonrasında fiyat olarak göstereyim size hemen. Fiyat olarak 46.15'i attıktan sonrasında arkadaşlar bakın hissenin direkt olarak hedefi burası. Net burası arkadaşlar 64.15. Ve buradaki şurada görmüş olduğunuz kesikli yeşil çizgimiz olası düzeltmelerde bizim dip seviyemiz oluyor. Yani bu kadar basit. Bakın bunu kapattığımda bomboş bir ekran. Bunu açtığımda ise tamamen bize çizgilerle anlatan bir ekran oluyor ve işlemler bu şekilde baktığınızda çok daha kolay, çok daha anlaşılır, çok daha keyif alır bir hale geliyor işlemler. Tabii bunu isterseniz 2 saatliğe de çevirebilirsiniz. 2 saatlikte de bakabilirsiniz. 4 saatliğe de çevirebilirsiniz. Burada çizgiler arasında kar al noktaları da yapabilirsiniz. Tamamen strateji size ait. Yazması benden, trade etmesi sizden. İnşallah ilerleyen zamanlarda bunu TradingView'e yüklediğimde daha da keyifli trade ettiğimiz zamanlar olacaktır. Hoşça kalın.